Ali Emre Hocam, size devam edebiliriz.
Ee, öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, proje ortaklarımıza ve diğer tüm öğrencilere e, sevgilerimi sunuyorum burada. Bu projede yer almaktan mutluluk duyuyorum. Benim öğrencilerime geçecek olursak Buse'den başlayabiliriz. Buse'cim, kendini biraz tanıtır mısın bize?
Ee, öncelikle herkese iyi akşamlar. Ben Buse Özorman, e, yedinci sınıf öğrencisiyim. Hacı Çetin Babüroğlu'ndan. Projede yer aldığım için ve e, bunu sağlayan öğretmenlerime de çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Teşekkürler. Ee, Eylül'cüm kendini tanıtır mısın?
Ee, Merhaba, ben Eylül. Ee, Hacı Çetin Babüroğlu Ortaokulu'ndayım. Deyimler Hayatımızda projesindeyim. Ee, bu projede yer almaktan çok mutluyum. Ee, Ali Emre öğretmenime de teşekkür ederim bu projede yer aldığım için. Bu kadar.
Biz teşekkür ederiz. Ee, Hakan'cığım kendini tanıtabilirsin.
E, merhaba, ben Hakan Hacı Çetin Babüroğlu Ortaokulu'nda okuyorum. yedinci sınıf öğrencisiyim.
Teşekkür ederiz. Arda'cığım sen de tanıtabilirsin kendini. Arda, sesimi alabiliyor musun? Evet, e, Arda'nın galiba bağlantısında bir sorun var. E, Zehra'nın da e, bir engel durumundan dolayı bugün toplantıya katılamadı. Benim öğrencilerim bu kadar.
Sanırım bende sıra. Çocuklar merhabalar. Ben Ayşe Şimşek. E, Ahmet Coşkun Bulut Ortaokulu'ndan e, Türkçe öğretmeni olarak ve öğrencilerimle birlikte bu projeye katılıyoruz. Hikmet Arda'cığım, seni tanıyabilir miyiz? Tanıtabilir misin?
Evet, tamam öğretmenim. Adım Hikmet Arda Çakır. Beşinci sınıfa gidiyorum. Ee, Ahmet Coşkun Bulut Ortaokulu'na gidiyorum. Ee, Deyimler Hayatı, Deyimler projemize katıldığım için onur duyuyorum.
Evet. E, Eda Su.
Merhaba, ben Eda Su. Ahmet Coşkun Bulut Ortaokulu'ndan katılıyorum. Ee, Deyimler Hayatımızda projesinde ben de varım. Ee, yedinci sınıfa gidiyorum. Ee, beni bu projeye katan, bana yardımcı olan Ayşe hocamıza teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Katıl.